Dur ya dur. Öyle çok çalınca açılacak mı? Yok işte kimse. Yıllar geçti aradan. Kimse bıraktığın yerde kalmıyor. Hadi gidelim hadi.
Aham da kapı açıldı.
Buyurun.
Hah. Paşam, e, baban evdeyse bir zahmet baba... Bab... Orhan?
İskender.
Vay benim kardeşime bak be. Vay vay vay. Ya arkadaş sen hiç değişmemişsin ya. Nasıl oldu bu iş?
O ne ya?
Az bir süt içeymiş bu ya.
Sen çok değişmişsin be oğlum.
Ha ya.
Saçlar gitmiş.
Gitti.
Çok göbek yapmışsın.
He, göbek yaptım evet.
Ne yaptın böyle ya?
Ya sorma işte hayat. Fakat sen arkadaş nasıl oldu bu iş? Sen hiç değişmemişsin Orhan'ım ya.
Ben de anlamadım ki. Kaldım işte öyle.
Vallahi mı?
Derdim tasam yok. Şş, yine kızların eteklerini al.
İş, e, <clears throat> e, orayı şey yapma, oralara girme şimdi Orhan'ım. Onları bilahare de. Sen e, ne yaptın? E, keyfin yerinde mi keyfin?
Babali bir şey söyleyeceğim. Arkadaşla muhabbetiniz bittiyse araya bir mevzuyu sokmasak mı?
Ha ha, doğru. Ya Orhan'ım, <laughs> bu benim oğlan ya Mecnun. E, Mecnun öp e, şeyin amcanın elini öp.
Ne yapayım?
Öp elini oğlum. Yabani, yabani misin sen?
Elini mi öpeyim?
Öp.
Hadi oğlum öp.
Ne hadi oğlum öpüyor?
Öp amcan.
Öp öp amcanın elini öp ama Mecnun. Amcan o senin sonuçta.
Çocuğun elini mi öptüreceksiniz bana ya?
Çok ayıp Mecnun.
Öp amcanın elini.
Dayı nasılsın dayı?
İsmail hadi.
Berdar ol.
Öp.
Ben niye öpüyorum? Amca, benim amcam değil ki.
Hadi. Şş, Yavuz hadi.
Amcam. Orhan amca. Kend...
Berdar ol.
Sen sağ ol.
Berdar olun.
Orhan baba. Eyvallah.
Şey, Orhan'ım ya. <laughs> Bunlar benim o, oğlanın arkadaşları. Bu kopillerin senden bir istirhamı var. Bir dinlersen eğer.
Nedir?
Ee, abi, Orhan abi. İsmail abi.
Ha, tamam tamam. Tamam tamam ben de.
Oğlum çekinmeyin söyleyin ya. Orhan amcanız ha benim kardeşim gibiydi ya. Benim gibiydi ha.
Orhan abi.
Aa ne yaptın ya? Ya ne yaptın?
Hah. Etti on dört.
Ya İsmail bir anlatsaydık, bir konuşsaydık ne yapıyorsunuz ya?
İyi. Ne oldu? Kaldı bir tane. Biz şimdi diğer Orhan'a da bakmaya gidelim.
Evet.
Sen bunu ne yap? Eve mi götürüyorsun artık? Ne yapıyorsan onu hallet. Haydi öperler. Yürü.
Ya arkadaş yıktınız koca herifi benim sırtıma gene ya.
Çocuk çıktı adam ya.
Hu kimse var mı? Alo. Ee, biz geleceğiz ya. Gel- geliriz yani. Ya arkadaş.